Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Spices from the West etkinliği oyunumuza tam şu anda eklendi. Etkinliğe katılabilmeniz için Adventure Rank yirmi sekiz ve üzerinde olmanız, ayrıca Teapot'u açmış olmanız gerekiyor. Daha başka bir gereksinimi yok. Etkinliğe başlamak için etkinlik panelinden Go to Quest diyerek direkt olarak göreve giderek başlayabiliyorsunuz. Biz de hemen gidelim, başlayalım etkinliğimize. Buradaki arkadaşla konuştuktan sonra etkinliğimizin şeyi açılacak zaten. Hemen bununla konuşuyoruz hızlıca. Konuşmayı tamamladıktan sonra etkinlik sekmemiz bu şekilde açılıyor. Buradan ödüllere bakabilirsiniz. Toplamda dört yüz yirmi primogem veren bir ödül skalamız. Aslında biraz az, sonuçta adamlar başka event getirmeyecek ama haftalık dört yüz primogem verdikleri için bir şey demeyeceğim şimdilik. Buradan event details diyerek ihtiyacınız olan materyalleri bulabiliyorsunuz. Eğer materyaller yoksa bunları elde ettikten sonra buradan cook'a basarak hemen başlayabiliyorsunuz. Zaten şu gördüğünüz ok, bunlara geldiğinizde space'e basıyorsunuz. Yani yapmanız gereken tek şey bu. Gördüğünüz gibi pişirmiş oldum bu şekilde. Böyle pişirdim. Mesela bir daha pişirdim. Tam ok üzerine geldiği zaman basmanız lazım. Yani kolay bir event. Tekrar bir tane daha yapalım mesela. Basamadım. Basamadım yine. Lan ne oluyor? Ha? Tamam, bu şekilde de bitirmiş olduk. Hemen şöyle kapatıyorum. Reward'lardan hemen alıyorum abi böyle. Yani bu kadar eventimiz. Başka bir şey yapmanız <laughs> gerek yok. Burada yaptığınız şeyleri daha sonra şuradaki sekmeye girerek kendi yemeklerinizi adapte edebiliyorsunuz. Daha sonra bu yemekleri de Teapot'taki karakterlerinize yedirebiliyorsunuz. Onların arkadaşlığını kasabiliyorsunuz. Ama Teapot'ta bakım devam ediyor. O yüzden eğer Teapot'taki karakterlerinin arkadaşlığı zaten fullse veya o karakterleri kasmak istemiyorsanız yapacak bir şey yok. Şu anda Teapot'ta olan karakterleri besleyebiliyorsunuz sadece. Hemen mesela buna da şöyle cook diyelim. Gördüğünüz gibi bunun değişik versiyonunu verdi bana şu anda. Hani o yaptığımız şey aromalı versiyonunu verdi. Bu versiyonunda biz gidip Teapot'ta insanlara işte Teapot'taki karakterleri yedirebiliyoruz. Hemen mesela bir tane gidelim yedirelim Teapot'a. Mesela benim Teapot'ta Mikom vardı. Zaten Mikom'un da arkadaşlığı full değil henüz. Hemen Miko ile konuşalım şöyle. Gördüğünüz gibi burada please try this butonu çıktı. Bu görevleri yaptıktan sonra bunu siz de göreceksiniz. Buna bastıktan sonra yaptığınız yemeği buna verip arkadaşlık kasabiliyorsunuz. Arkadaşlığı yükselmiş oldu. Yani bu şekilde arkadaşlık kasabilirsiniz ama dediğim gibi Teapot'taki bakım devam ediyor. Yani burayı hala düzeltmediler. O yüzden burada olan karakterlerden başka, hani daha önceden koymuş olduğunuz karakterlerden başka karakterleri besleyemiyorsunuz. Bu etkinliğimiz de bu şekildeydi. Zaten çok kısa süren bir etkinlik. otuz saniyede falan yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.